Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek cuma akşamıdır, salavat akşamıdır, rahmet akşamıdır. Ruhunuzu, gönlünüzü, bedeninizi, dilinizi, dünyanızı, ahiretinizi dadlandırın, şirinleştirin. Ver Muhammed ve Ali Muhammed salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Ve accil feracahum ve la'an a'dahum.
Allah Teala sizi, bizi, cümle müminleri Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın yolundan, kapısından ayırmasın inşallah. Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın dostuna dost, düşmanına düşman olabilmeyi bizlere rızk eylesin inşallah. Ve bereketi Muhammed ve Ali Muhammed salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracahum ve la'an a'dahum.
Ağamız, Mevlamız, sahabımız İmam Mehdi Aleyhisselam kurban olduğumuz zuhurunun təcil ve tezliğine, ağamızın mübarek kalbinin cümlemizden razı oluşuna ve cümlemizin ağamızın kapısına layık nökerlerden, hizmetkarlardan oluşumuza ve kudret-i Muhammed ve Ali Muhammed selavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracahum ve la'an a'dahum.
Ya Allah, Kemal Müzəffər sifariş edir ki, deyir, böyük iyi sohbət. <laughs> Şimdi bunu önceden dertleşmişik.
Damardan
Allah da bilir, ben elime mikrofonu alıp ta şu ana kadar ki hələ konuşmaya başlamamışam, ne konuşacağımı düşünmemişim. Yani evde kitapta karıştırmıram diye ki bugün cuma akşamıdır, gedirəm filan konuyu konuşacağım diye bir plan yapmıram. Biz bu meclisin Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın meclisi olduğuna inanırıq ve inanırıq ki bu kapıya, bu meclise Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın çağırdığından, istediğinden, davet ettiğinden başkası gelebilmez, katılabilmez ve inanırıq ki bu mecliste kim qulluq edecek, kim konuşacak, ne konuşacak, kim nerede oturacak, bunu ağamız bu meclisin sahibi belirliyor. Dolayısıyla biz Bismillah deyip başlayacağız. İnşallah Heydər Kərrar qurban olduğun öz lütfündən, minnətindən dilimize ne anlatmamız gerekirse onu cari eləyəcəkdir inşallah. Biz Ya Ali Aleyhisselam mədəd deyəcəyik və başlayacaq. Amma bu arada aklıma ne hakkında konuşacağım geldi. Böyle konu konuşmak istiyorum. Belki tekrardır. Ama bu tekrarları bazen özüm bile edirəm. Cemaat, müminler, arkadaşlar, bir insan inandığı şeyde sağlam durmalıdır. Neye inanırsan inan, neyin peşine düşürsen düş ama sağlam düş. Eğer inanırsansa dağ gibi olmalısın. Basit rüzgarlar ya korkunç fırtınalar senin inandığın şeyde tezelzüle salmamalıdır, korkutmamalıdır. Seni yerinden oynatmamalıdır. Eğer bir inancın davasını güdürsənsə, bir inancı savunursansa, bu inancın karşısına tikilənin önündə aslan gibi durmalısın. Eğer korkarsansa, eğer ürkersənsə, eğer geri adım atarsansa, hem kendi kişiliğini yıkırsan, hem inandığın inancın batıllığını ve eksikliğini karşı tarafa göstermiş olarsın. Eğer üstün inanırsansa, üstün durmalısın. Eğer en yüceye inanırsansa, onun qarşısına layık bir yücelikte olabilmelisin. Şimdi, eğer bu konuyu eşidenleriniz bilir zaten, eşitmeyenleriniz, eğer bu konuyu algılayabilseniz, ki inşallah algılayacaksınız, revan anlatmaya çalışacağım, basit anlatmaya çalışacağım. Eğer bunu anlayabilseniz, eğer bugün vereceğim iki cümleyi, bütün sohbeti iki cümle için edeceğim. Eğer bu iki cümleyi algılayabilersənsə, inanç olarak senin öne bir deniz açılacak. Bir denize götüreceksin sen. Her şeyi bunun içinde boğabilirsen ta. Her şeyi bunun içinde değerlendirebilirsin. Eğer iyi dinlesen, bundan sonra kim Ehl-i Beyt aleyhisselamın yaratıldığı konusunda öne tikilerse aslan gibi kükreyip sesini kesebilir, burnunu yere sürtebilirsin. Deyirəm, çok derin bir denizdir o. Ve gerçekten marifetin bizim boyutumuzda son derecelerdir belki. Gelin benden, iyi dinleyin.
Varlık aleminde ne varsa, sözlerimi seçerek diyeceğim, bilerek deyirəm. Varlık aleminde ne varsa, adını sen koy. Adına din dene, adına ibadet dene, Kur'an dene, ölüm dene, cennet dene, cehennem dene, arş dene, kürsü dene, seradip dene, perde dene, hahut dene, lahut dene, nasut dene, ne değilsen dene. Bildiğin, eşittiğin ne varsa içine katabilirsin. Varlık aleminde ne var ise iki şeye mahkum ve muhtaçtır. Ne varsa varlıkta bu iki şeyin dışında değil. Ne düşünürsünüzse düşünün. Bu iki şeyin dışında değil. Nedir bunlar? Bu iki şey nedir cemaat? Biri zaman, biri mekan. Zaman mekandan daha evladır, daha öncedir. Şöyle diyeyim. Yani zaman var idi, sonra Allah mekanı yarattı. Ve mekan zamanın içine oturuptu. Yani aslında mekana hüküm süren, saltanat süren zamandı. Mekana hüküm sürür diye o mekanda barınan, o mekanda olan her şeye ve herkese hüküm süren zamandır. Biz bir varlığız. Böyüklük ve küçüklüklerimize göre mekanda yerler kapsayırıq. Mən şu anda oturduğum yer kaplamışım. Sen oturduğun yeri, soba olduğu yeri, cami olduğu yeri, dünya, her şey böyüklük ve küçüklüğüne göre bir mekanda oturur. Cennet bir mekanın adıdır. Arş bir mekanın adıdır. Kürsü bir mekanın adıdır. Bunların hepsi mekandır. Böyüklük ya küçüklükleri fark edebilir. <clears throat> Ey dinleyin. Varlık aleminde ne varsa dedik, zamana ve mekana mahkumdur, muhtaçtır. İsrafil'i, Cebrail'i, Mikail'i, Şiəsi, Kerrubini, aklınıza ne gelirse, Zaman ve mekanın içindedir. Mekanın içinde olan şey, dedi ki mekan zamana mahkum ve muhtaçtır. Mekanın içinde olan şey biz mesela. Şu anda bir mekanın içindeyiz. Biz mekana ve zamana muhtacız. Anlıyorsunuz? Mekan zamana muhtaçtır. Mekanın içinde bulunanlara hem mekana hem de zamana mahkumdur ve muhtaçtır. Biz mekana muhtacız şu an. Şu anda buradayım. Mekanın önünde mən zəliləm. Bir metre ileride olabilirəm mi? Olamam. Şu anda hem burada hem senin yanında oturabilirəm mi mən? Oturamam. Niye? Çünkü mən mekana mahkumam. Zorum yetmir mekanın saltanatının altına alım. Ve dolayısıyla zamana mahkumum. Bir zamanlar yok idim. Geldim dünyaya, bebek idim. Böyümeye başladın, çocuk oldun, genç oldun, olgunlaştın, yaşlanırsan, bir gün öleceksen ve keennehu lem yekun şey'a. Elə bil ki, hiçbir şey değildin. Elə bil ki, hiçbir zaman bu dünyada yaşamamıştın. Bu dünyada nefes çekenlerden olmamıştın gibi olacaksın. Yok olacaksın. Niye çocuğuydun, bebeğiydin, çocuk oldun, çocuğuydun, genç oldun, genç idin, olgunlaştın, olgunlaşmıştın, yaşlandın ve öldün. Niye? Bir gün bu derin güzel idi, saf idi, başında tükün var idi, kolun kuvvetliydi, bilmem yakışıklıydın. Ne oldu? Niye derin büzüştü? Niye saçın ağardı? Niye etin büzüşmeye başladı? Niye gücün, kuvvetin gitmeye başladı? Niye? Çünkü zaman senin üstünde tasarruf edir. Zamana mahkumsan. Mekanda yaşayırsan ve zamana seni dolandırır. Hiçbir gücün yoktur zamana karşı. Şu anda geçen bir dakikayı geri almak için bütün dünya toplana, ins o cin el ele verer, güçlerini, kuvvetlerini birleştirirler. Bir dakikayı, bir saniyeyi, bir anı geri getirebilirler ya yok? Yok. Niye? Çünkü səqəleynin, ins o cin o melaikenin zelil olduğu şey nedir? Zaman.
Mələklərin özü də zamana mahkumdur. Nasıl onu geri çevirə bilər ki? Nasıl onu geri döndürə bilər ki? Varlıq aləmində nə varsanın zaman və məkana mahkum və muhtac olduğunu, varlıq aləmində nə varsanın zaman və məkanın önündə zəlil olduğu konusunda anlaştık mı? Hemfikir miyik buraya kadar?
Yok.
İtirazı olan, mantıksız bir yer gören var mı?
Yok. Yok.
Yok. Çok güzel. Şimdi sözün geldiği yer burasıdır. Ehl-i Beyt aleyhimusselam kurban oldukları məxluqdular ya yox, yaranıbdılar ya yox.
Yok.
İspatlayasan, bax, əgər bunu alsan, əgər bunu anlasan, önə bir mərifət dənizi açılır. Hər şeyi bunda yargılaya bilərsən. Əgər bunu ey algılasan və bundan sonra ölənə qədər əgər bunu algılayıb inansan, ölənə qədər hər kim sənin önündə Əhl-i Beyt aleyhimusselam yaratılıbdır, bizim gibi insanlardır, bizdən farklı değillerdir desə, onun burnunu yere sürtebilir, sesini kesebilir, inandığın inancı ispatlayabilirsin. Ki inşallah bugün mənə də dua edersin. Şimdi, zahirde imamın bir anası var, babası var, bir yaşı var, bir bedeni var, bir şekli var, var da var. Hakikat mıdır bu? Gerçek midir bu? Elə midir bu? Bakacak. Biz demirik. Öyle çok Şiənin derin kitaplarından yazılmış irfani boyuttaki ariflerin, bilmem sıddıkların, bilmem seçilmişlerin anladığı ya anlayabileceği kitaplardan değil. Herkesin bildiği, günlük muaşeretinde, hayatında kullandığı kelimeden örnek verecek. Bugün biz en azından Şia olarak, Ehl-i Beyt aleyhisselama inanan insanlar olarak 12 İmam aleyhisselamda şüphe duymuyoruz, değil mi? 12 imam inancı Şia'nın ortak inancıdır. Ve inanırız ki 12. imamımız İmam Mehdi aleyhisselam kurban olduğum gayiptadır ki inşallah bir gün zuhur edecek ve yeryüzünü zulmetten, kötülükten kurtaracaktır. Adaletle dolduracaktır.
İmam Mehdi aleyhisselam kurban olduğumun isimlerinden, lakaplarından bir tanesi ki, Şiənin hatta körpə uşaqlarının dilində dolanan, yaptıkları camilere koydukları, mefatih gibi dua kitaplarında getirmiş oldukları bir lakabı var, bir ismi var. Nedir? Nedir? Sahib-i zaman, İmam-ı Zaman. Dikkat edin. İki tür tabir var. Bir, eğer belə değilseydi, sahibu zamane, İmam-ı zamane, o zaman ne anlayardın? Ha bu zamanın, Bu zamananın imamı ya sahabı.
İmam.
Ama sen imamın, zamananın değil neyin imamı olduğunu haykırırsan ve değilsen, İmamı zaman mutlak, sahibe zaman, zamanın sahabı, zamananın değil.
Zaman imam. Zaman.
Dikkat et. Bütün varlıklar nesne olarak, kütle olarak, büyüklük ve küçüklüklerine göre insandan başla, arşa, kürsüye, meleğe, cennete, cehenneme, seradiqe, perdelere kadar mekanın içinde midirler bunlar?
Yok.
İçindedir. Sarma ki yatıpsan zarar, yok nedir?
Zamanın hakimler ya.
Varlık aleminde ne varsa mekanına mahkum değil.
Mekanı mahkum değil.
Məncə bu dünya
Varlık aleminde ne varsa bir mekanı var, bir mekana muhtaçtır.
Var. Muhtaçtır.
Hayır. Ne varsa ve varlık alemindeki mekanın tamamı zamanın tasarrufu altında mıdır?
Altındadır.
Yani mekana hükmeden, emreden, mekan üstünde saltanat süren zaman mıdır?
Zamandır.
Evet. Bu zamanın bir sahabı var mı?
Var.
Kimdir bu?
Hazret Mehdi.
İmam-ı Zaman.
İmam-ı Zaman aleyhisselamdır onun. Sahibe zaman aleyhisselam. Ne oldu? Bütün varlıklar mekana mahkum. Mekan zamana mahkum. Zaman imama. Dolayısıyla zamanın ve mekanın hüküm sürdüğü, saltanat sürdüğü her şey kimin emri altındadır? İmamın. Yaratmak bir zaman ve mekanın içinde gerçekleşen bir olgudur. Değil. Ehl-i Beyt aleyhisselam, imam bu zaman ve mekan olgusunun içindedir ya ötesinde?
Ötesinde.
Yani bir zaman var idi ki zaman yok idi. İmam
var
idi. Yani bir zaman mekan yok idi ama imam
var
idi. Anlıyorsan ne diyorum? Eğer İmam-ı Zaman kelimesini anladın ve ispatladınsa, haydi hoş gittin. Düştün bir denizin içine, istediğin kadar yüzebilirsen, istediğin boğabilirsen bunun içinde. İmamın anası babası var, öyle mi? Ha, imamın anası ve babası zamanın imamıdır, yoksa zaman ve mekanın mahkumu?
Zaman ve mekan
mahkumu. Allah Allah. Ve bu imam-ı zamandır. Kur'an imama denktir. Dur, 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 dur bir dakika. Kur'an zamana, mekana mahkumdur ya yok? Mahkumdur. Mahkumdur. Bu mahkumun amiri, ağası, sahibi kimdir?
İmam-ı Zaman.
İmam-ı Zaman aleyhisselam. Kur'an imama şeriktir, Allah lanet etsin, kandırırsan dur. İmam bizim gibi insanıydı. Dur, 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 dur. İnsandı bizim gibi. He. Ben zaman ve mekana mahkumam ya ötesindeyim. Mahkumsan. Ama o imam-ı zamandı. Eğer bizim gibi adamdısa, o zaman her birimizin adını koyalım İmam-ı Zaman. Sahib-i Zaman. İmam kim olmalıdır bilirsen? İmam zaman ve mekana hakim olandır. Topal Xameneyi, fitneci Xümeynilər deyil.
Bu saxtakarların özünə xeyri yoxdur. Zaman və məkanda hökm sürər. Deyirəm, Xomeyni 40 sənə, bu topal da 50 sənədir mərg bər Amerika deyir, Amerika yıxılsın deyir. Dedi, zorun var, gücün var, madəm imamsan, kimdən istəyirsən? İmam dua eləməz ki, imam icabət edər edilən dualara. Get yıx. Hadi hüküm sür. Hadi cinlərə, mələklərə əmr et. Gücü yetsə topal qolunu iyiləşdirir. Gücü yetsə ağaran saçını qoymaz ağara. Gücü yetsə əpirləyən dərisinin əpirləməsini əngəlləyər. Gücü yetsə ölməz.
qocalmaz,
Gücü yetsə bu dünyadan getməz. Amma ölürsə, amma bədəni ağarırsa, bədəni qocalırsa, bu adam nə anladırsa? Anladır ki, mən zaman və məkanın mahkumuyam. Zaman və məkana mahkum olan imam ola bilərmi?
Olamaz.
Olamaz. Əgər eləyəm deyilsə, bu fırıldaqçı və yalancı mıdır? Hayır. Ələ aldın bu dənizi, girdin bu dənizin içinə, bunu ey kullandınsa uçdun. Aləmdə heç kimin çatanmayacağı bir inanca çatdın. İnansan əgər. İmam namaz qılır. Niyə? Cənnətə getmək üçün. Düşünün, imam ibadət edirdi. Nə üçün ibadət edirsən sən? Cənnətə getmək üçün. Cənnət bir məkan mıdır? Həyə. O məkan zamanın tasarrufu altında mıdır? Həyə. Mənim imamım məkanın və zamanın Sahabıdır, imamıdır.
sahibidir.
Mənim imamım belə ola bilməz. Bu iki cümleyi alın. İmam məkanın imamıdır. İmam zamanın imamıdır. Bunu alın və inanın. Əgər inandın, əgər aldın, əgər qəlbə soxdun, əgər bunu beynə yedirtdinsə, ölənə qədər kim sənin önündə imam bizim gibidir, imamın anası var, imam Quran, imam din, imam cənnət, imam şəhadət, imam, imam, imam. Hepsi üfürəkdir, anlayacağız.
Çünkü sənin inandığın imam zamanın və məkanın sahibidir.
Sahibi.
Bundan tatlı şey var mı dinde?
Ötesi yoktur.
Bundan daha güzel insanın kalbine itminanlık veren, rahatlık veren, sakinlik veren bir şey var mı?
Yok.
Yok. O zaman ne sahtekar imamlara, ne de Allah'ın hüccetinin önüne çıxarılmaya çalışan mukaddes gözüken ədəvatlara inanmayacaksın.
Doğru.
Eğer bu inancı inansan ve sen bugün Sıffin'de olsan, öne Kur'an geldiği zaman durmayacaksan.
Kur'an'ı vuracak.
Çünkü diyesen bu Kur'an zamanın ve mekanın mahkumudur. Zamanın ortaya çıxardığı bir şeydir. Ama zamanı yaradan imamdır.
İmam.
Durmayacaksın. Ayşe ile Cəməldə qarşı qarşıya geldin.
Allah nəcət eləsin.
Deməyəsən Peyğəmbərin arvadıdır. Biləsən ki
Ayşədir burada.
Ayşe zaman və məkanın içində dolanan bir nəsnədir. Peyğəmbərə ondan arvad olmaz. Peyğəmbərə nisbət verilməz.
Verilmez.
Cəməldə durmayacaksın. Və inşallah yarın İmam-ı Zaman aleyhisselam zuhur edəndə sən hangi hükmü buyursa, nəyi əmr eləsə, mən nəyəm desə buyursa, sən anlayasan ki, evet bu ötəsiydi zaten.
Zamanın sahibi.
Bu ötəsiydi zaten.
Ne buyurursa
Ne varsa zaten bunun əmri və hökuməti altındaydı.
bəli.
Buyurduğu şey səni dəhşətə salmayacaq, qaçmayacaksın, şaşırmayacaksın, tanıyacaqsan və inşallah önündə əyiləcəksin.
İnşallah, inşallah. Hayırlı. İnşallah.
Allah Teala bize o günü görmeyi, yaşamayı, dərk etmeyi, Allah'ın oğlunun əmrində olabilmeyi, əmri üstünə can verəbilməyi nəsib eylesin.
Amin.
Allah Teala bize Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın yolundan, qapısından ayrı salan, uzaqlaşdıran nə varsa, kim varsa, adı hər neysə lanət eylesin.
Amin.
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 Bizi Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın dostuna dost, düşmanına düşman eylesin inşallah.
Amin.
Dünyada Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın ziyaretlerinden, ahirette şefaatlerinden bir nasip koymasın inşallah.
Amin.
Ağamız, Mevlamız, zamanın ve mekanın imamının kalbimiz ve gözümüzdeki zuhurunu tez eylesin.
Amin.
Bizi ağamızın kapısına layık hizmetkarlardan, kölelerden, kullukçulardan eylesin inşallah.
Amin.
Bize bu kapıda can vermeyi, bu kapıda can verene kadar kulluk eyleyebilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Bu kapıya inanmayan, bu kapıdan uzak düşen, bizi bu kapıdan uzaklaştırmaya çalışan herkese lanet eylesin.
Amin.
Dualarımızı kabul, hacetlerimizi reva eylesin.
Amin.
Əmvatımıza, ocaqda gedənlərimizə, dünyadan göçmüş cümlə Ehl-i Beyt Aleyhisselamın dostlarına rahmet eylesin inşallah.
Amin.
Ağamızın zuhurunun təcil və tezliyinə, son nəfəsimizə qədər Ehl-i Beyt Aleyhisselamın yolundan, qapısından ayrı bir yola, ayrı bir kapıya sapmayışımıza üç tane ayrı salavat ihsan edelim.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Ve accil faracahum vel'an ve
Evet, meclisimiz bitti. Bizden iltiması duam var. Allah'ın amanında olun inşallah. Ya Ali Medet.
Ömer.